Orada yaşanan travmayı hepsi maalesef yaşayan kardeşlerimiz bunlar. Ama kendilerine az evvel çok önemli bir şey söyledim. Yarın büyüyeceksiniz ama yarına kadar biz sizlerin yanında olacağız. Ama siz büyüdükten sonra da hep size ihtiyacı olan insanların lütfen elinden tutmayı sakın unutmayın. Bu de unutmayın, bu cümleyi unutmayın dedik. Ne yapıyoruz büyüdüğümüz zaman? Hep bize ihtiyacı olan herkesin elinden tutmayı bir borç ve vazife biliyoruz.
Yardım edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Yani biliyorsunuz bu çekilen acı ve ızdırap çok acı. Hakikaten e, herkesin canı yandı. Ama çocuklarımızın şu anda yüzü gülüyor. İnşallah gülmeye devam edecek. Bunlar mutlu olabilsin diye Türkiye el ele verdi. Birlik beraberlik içerisinde birçok kampanya düzenleniyor. Bu kampanyaların hepsi bizim için çok kıymetli. Mühim olan yeter ki bu çocukların, bu çocukların ailelerinin ve oradaki sıkıntı içerisinde olan insanlarımıza bu kampanyalardan bir şeyler e, verebilelim. Onların mutluluğuna vesile olabilelim. Yolumuza devam etme kararını yönetim kuruluyla bu yardım konusunda almış bulunuyoruz. Ve kampanyamızı Bırakmam Seni Türkiye'm diye başlatıyoruz. Bugün bunun başlangıcı olacak ve bunun alt detaylarını en kısa zamanda bir basın toplantısında açıklayacağız. Ama özellikle belirtmek istiyorum ki bu çocuklarımızın hepsine bir gelecek hazırlayabilmek adına yapılan her kampanya gerçekten önemli. O kampanyayı bu kampanyaya destek veririz yok. Verebildiğimiz, yanımıza düşen hangisi varsa hepsini e, kampanyalara sahip çıkmamız lazım. Ama Beşiktaş'ın da Beşiktaş'ın Bırakmam Seni Türkiye'm kampanyasına e, destek vermesini e, anons edeceğiz.